Şok Şok Furkan Haber'e hoş geldiniz. Bugün Furkan Berat Arıcı, yani eğlence bağımlısı Furkan Berat yine bir YouTuber hakkında video yapacak. Şimdi onu görmemiz için muhabir Furkan'a geçiyoruz. Teşekkürler. Evet, ben Furkan Muhabir. Yani muhabir Furkan. Eğlence bağımlısı Furkan Berat video yapıyor. Şimdi bugün eğlence bağımlısı Furkan Berat Okan Sarıoğlu hakkında bir video daha yapacak. Evet. Şimdi başlıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Okan abi hakkında bir video daha yapacağız. Önceden bir tane daha yapmıştım. Sonra bir tane daha ve iki tane oldu. Ve şimdi üç. 3, evet. Şimdi ben bir tane seçeceğim ve başlayacağız. Evet arkadaşlar, seçtim bir tane. Şimdi videoya başlatıyorum. Buradan Okan abiye selamlarımı iletirim. Başladı.
Öldürmüş resmen gökkuşağı karakterini ve şu an parçalara ayırıyor. Oo! Olanları gördünüz mü? My Little Pony. Sonu galiba Sünger Bob'a kaydı değil mi arkadaşlar? Evet. Nasıl onun şarkısı hatırlamıyorum ki. Biliyorsunuz My Little Pony isimli sevimli mi sevimli, tatlı mı tatlı bir çizgi film var. Bu çizgi filmde böyle birkaç tane at var. Bunlar at mı?
Hayır, hayır. Heh, reklam çıkmadı.
Unicorn mu ne bilmiyorum, biz pony diyelim bunlara. Bu ponilerin arasında Pinkie Pie isimli bir pony var ve bu pony
Pinkie Pie.
bu atın lanetli olduğu söyleniyor. Çok tehlikeli, korkunç olduğu
Zaten her çizgi filmde lanetli yahu. <laughs> Ne komik.
söyleniyor. Böyle söylentiler duydum. Bugün de sizlerle beraber gece 3'te My Little Pony'nin korkunç videolarını izleyeceğiz. Korkunç eksi videolarını izleyeceğiz. Umarım bu Pinkie Pie X'e bana da zarar vermez arkadaşlar. Sizlerle beraber hep birlikte göreceğiz bunu. Sizler şöyle bir 5000 like bekliyorum. Alt
Oo, 5000 like.
taraftan mutlaka izleyen video like atmayı unutmasın. Olsa becerici like'larınızı bekliyorum. Mutlaka kanalıma mutlaka abone olun. Bilmeyen için yeni videomdan haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olun arkadaşlar. 400 bin abone, 500 bin abone derken 1 milyona doğru gidelim. Ailemizi iyice büyütelim. Abone olmayanlar, abone olmayıp izleyenler varsa yapmayın böyle arkadaşlar. Mutlaka abone olun o yüzden. Bir önceki video gelen Güzel yorumları ekranda çıkarıyorum rastgele bir şekilde.
Başkalarının yorumunu ekrana çıkarmak istemiyorum.
Bilgisayara geçtim ve şimdi iki videoyu da izleyeceğiz arkadaşlar. İki tane video izleyeceğiz. Bunu da söyleyeyim. Bakalım nasıl videoymuş arkadaşlar. Gerçekten böyle çok
Şuradaki bebeği görüyor musunuz arkadaşlar? Geçen Okan abi hakkında video yaptığımda o bebeğin videosu vardı. Hatırlarsınız. Bu arada arkadaşlar kanal logosu yaptım. Kanal logosu hakkındaki düşüncelerinizi bu videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Güzel mi olmuş, kötü mü olmuş diye. Ben beğendim. Neyse, geçelim.
korkunç bir şey olacak gibi duruyor. Bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz burada. Şimdi ben şöyle kulaklığımı evet taktım. Şimdi videoları izlemeye geçelim. Pinkie Pie bakın görüyorsunuz. Şu an şarkısı da çalıyor. Pinkie Pie bu arkadaşlar. Bu karakterin delirdiği ve buradaki gördüğünüz
Bu Twilight mı tam hatırlamıyorum ama My Little Pony çok sevdiğim bir çizgi filmdi. Şarkısı da güzeldi. Çocuklukta seyreden olmuştur değil mi? Açalım.
diğer karakterleri öldürdüğü falan söyleniyor. Bakalım gerçekten böyle bir şey var mı? Bu videoda görmüş olacağız. Şu an arkadaşlarının yanına doğru gidiyor normal bir şekilde. Koşarak gidiyor. Oo! Ne oluyor lan? Oha! Gülümseyin deyip vuruyor lan karakterlere. Abi niye böyle yapıyor arkadaşlarına? Delirmiş görüyor
Muhtemelen o Pinkie Pie eksi.
musunuz? Tam bir creepypasta karakter olmuş. Exe karakter olmuş. Oo! Kanlar manlar fışkırıyor lan. Abi tipe bak, gülümsüyor bir de. Oo! Bunların adları neydi? Sizler biliyorsunuzdur. Adlarını yazın yorumlara.
Bu Rainbow Dash sanırım. Şu da neydi? Şu Applejack galiba. Evet, My Little Pony çizgi filmini ben de seyrettiğim için biliyorum.
Oo! Bunların adları neydi? Sizler biliyorsunuzdur. Adlarını yazın yorumlara. Bu Rainbow'du galiba bunda. Böyle gökkuşağı çıkarıyordu. Abi! Aa, bu kurtaracak diğerlerini galiba. Oo! Pinkie Pie'ye vurdu.
Pinkie Pie'ın kanı pembe miymiş?
Bakın kurtarmaya geldi diğerlerini. Gökkuşağı olan.
Reklam.
Bu arada bir şarkı çalıyor. Bu şarkıyı belki koymayabilirim. Telifli olabilir. Abi mezar taşı falan vardı orada, gördünüz mü? Bak.
Ah, kanalımın telif yemesini istemiyorum. Bu hayatımın korkusu. Neyse. Ah, videoyu mu durdurdum ben?
Bir dakika. Bak mezar taşı var kenarda. Kimin mezarı lan? Ve Pinkie Pie yendi galiba gökkuşağı. Evet, yenmiş oldu. Gördünüz mü? Pinkie Pie herkese saldırıyor abi, niye böyle yapıyor? Aha, güç toplanıyor şu an. Ben çok mutluyum falan diyor. Bakın diğerlerini gördünüz mü? Yüzleri ne hale gelmiş. Oo! Yine saldırmaya devam ediyor. Abi ne oluyor? Yangın mangın çıktı. Oo, her yer kan. Arkadaşlar videoyu görüyorsunuz, gerçekten çok tuhaf. Aa, beyni çıktı lan, bu ne? Abi çok iğrenç görüntüler var, görüyorsunuz.
O neydi?
Aa, beyni
Heh. Şu da Fluttershy. Bayağı iyi hatırlıyorum değil mi?
çıktı lan, bu ne? Abi çok iğrenç görüntüler var, görüyorsunuz, çok iğrenç görüntüler var. Oo, My Little Pony hakkında nasıl videolar gelsin yorumlara yazın. Abi iyice korkmaya başladım lan, kafayı tırlatacağım şu an. Oo! Pinkie Pie'yi öldürecek lan. Sarı olan pony şu an.